Ulan tavuklar biz siz eksiktiniz ya. Dostlarım son atmaca bükücüsü dişi, bunu uçurmadık ondan sonra. Bunu artık bıraktım damızlığa kalsın diye. Çünkü atmacı artık yem olacaktı. Yavruya bak ya, yavru. Şimdi kuşlar çoğu tüyünü yaptı. Bu part bir daha temizleyeceğim. Burada iki tane yumurtamız var. Bunun bir tanesi bugün çıktı. Benim için değerli olan kuşların yumurtası. Umarım sağlıklı büyütebiliriz. Kış yavrusu olacak. Şu kümesi bir temizleyeyim. Şimdi bu kümeste çok kuş olduğu için tabii ki daha fazla dışkı oluşuyor. İki haftada bir burayı temizliyorum.
Izgara kullanmıyorum ben. Izgara benim için daha zor oluyor. Ve dışarıdan da kuş gelmediği için öyle kuşlar hastalanmıyor. Zaten bu saatten sonra dışarıdan kuş falan hiç kesinlikle gelmez. Elimde üst düzey kuşlar var. Bak bak yavruya bak. O yavru şununla ikisi kardeş bak. Şunu şeyi bir atalım. Gübreyi. Şimdi şuraya bu yuvalık devrilmemesi için şöyle bir taş koyuyorum ki yuvalık ani bir şeyde devrilmesin. İnşallah kuşlarımız tek tek yumurtlamaya başlayacak. Bu sefer zaten bu kümesten çıkan bütün kuşlar çok üst düzey kuşlar çıkartacağım bu sezon. Yani geneli damızlık, çok uçurmam. Uçur, uçurdum mu da bomba kuş uçuracağım dostlarım. Çünkü etrafımızdaki şartlardan dolayı yani güvercin besleyenler bilir, ormanda kuş uçurmak öyle her baba yiğidin harcı değil. Hele kuş söküp oynatmak öyle basit değil. Şimdi bu yuva tamam. İyi, bu kümesimizin de kaba pisliği temizlendi. En azından taban temiz. Çok tozmaz. Çünkü bu kanatlarında böyle tozlar çıkıyor bunların, kepek gibi. E bunlar hareket ettikçe ne oluyor? Suluğa falan gidiyor. Bu dört taneyi ayırdım. Bunlar fazla kuşlarım. Üretim programında da yok. Ulan tavuklar, siz ne yapıyorsunuz? Bunlar da yemleri yiyor bak.
Şimdi bu yavrular ilk defa, bakın şu üçü ilk defa yuvadan çıktı. Şunun bir kardeşi daha var. Bunların ikisi kardeş. Bunların babası şu sağdaki kümeste biraz önce beyazlardan biri. Bunların anneleri hangileriydi? Ha, anneleri dostlar bunların atmacı aldı. Ekelikte uçurayım dedim. Beyaz, daha önce de oynatmıştık ya bir beyaz. Onun iki tane yavrusu bunlar. Bunlar kaldı. Bunları ya uçururum. Daha bunlar küçük. Tüye de girdi bunlar. Enteresan bir şekilde biraz da yanık büyüdüler. Şimdi birazdan bunları içeri alırım. Kuşları çok sık sık çıkartmıyorum kümesten. Bu aralar biraz çıkartacağım ki iyice taş, mineral alsınlar. Kışa giriyoruz. E, kümesin içi de kalabalık. Kümesin içini niye kalabalık tutuyorum merak edenler varsa şurada boş yerimiz var. E, bu gruptan kendi kendine eş almalarını istiyorum. Yani eş, daha önce hiç eşleşmemişler, kendi kendilerine eş alıp kendi kendilerine sesini istiyorum. Zaten bunların içinde hiç boş kuş yok. Hepsi çok üst düzey kuşlar, uçurduğum kuşlar, gördüğüm kuşlar. Mesela çok özel kuşlar var. Şu özellikle şu çingene gök. Bunun yavrusu biliyorsunuz şu nerede? Son atmaca bükücü. Bu yaklaşık bir buçuk haftadır uçmuyor bu kuş. Yani bir buçuk haftayı yatıyor. Onun annesi. Bir de onu şu gökle şu Araplardan birini deneyeceğim. Ya da şuradaki Arap akkuyruk var ya. De bu daha yavru. Tam kızmadı. Bu kuş da dostlarım özel. Kendi ürettiğim bir kuş. Belki onunla denerim. Belki şu Araplardan biriyle denerim. Ve altından da inşallah güzel kuşlar uçuracağım. Tabii kuş uçurmak için acele etmiyorum. Bakacağız. Bu arada şuradan da bir yumurta toplayayım. Bugün yumurta topla. Hem akşamüstü tavuklara yemimizi verip. Şşt, dur. Bu arada Daffy'yi bugün hiç görmedim. Etrafa baktım. Daha bir detaylı bakacağım. Umarım atmaca falan almamıştır.
Bu kardeşlerin de yemeğini verdik. Şunlar da ilk defa kümese soktum. Çünkü orada kuşları çok engelliyorlardı. Şimdi yumurtalarımızı toplayalım. Gel bakalım kral. İki. Lan yumurta kırılıyordu az kalsın. Üç. Süper. Beş tane yumurtamız var. Dur kral dur. Fıfı. Yumurta mı yiyeceksin sen? Ustam süper bakın. Taze köy yumurtası. Şimdi çamaşır yıkıyorum. Şuraya koyalım bunları. Yumurtaları da bir inceleyelim. Bakın bunlar daha yeni, ilk defa yumurtluyor. Bunu küçük biraz. Beş tane yumurtamız var. Of. Ay cellatıma gidiyorum bir gün. Kral. Git ve bizi temsil et. Fufum. Dur fufum. Dostlar tavuklarımız gelecek. Biraz daha beklerseniz tavuklar gelecek. Bir şu ilerideki bir kümesimiz var. Onunla uğraşıyorum. Bir bitsin. O kümesin bir tam ayarını yapıp ondan sonra ayarlayacağız. Tavuklarımız gelecek. Bugün de sulamayı açtım. Şuraya topladığım gübre. Biraz da burada bu içerisi bir part daha temizlenecek. Şurada bayağı bir gübre var. Samanla karışık. Bu gübreyi de şu tarafa yayacağız. Tabii önce oraya bir kepçe gelecek. Bir düzenleyecek kepçe. Ondan sonra bu gübreleri oraya sereceğiz. Burada da videomu bitireceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.